Akrep burcunu anlatacağım ve bütün gizemini çözeceksin. Akrep burcu derin, sezgisel ve tutkuludur. Duygularını dışarıya belli etmese de iç dünyasında onun her zaman fırtınalar kopar. Güçlü sezgilere sahiptir. İnsanları anında analiz edebilen harika bir görme modelleri vardır. İş ve kariyer hayatında hırslı ve stratejik bir zekaya sahiptir. Bir hedef koyduğunda onu gerçekleştirmek için her yolu dener. Çünkü iş ve kariyerde başarıda oldukça hırslı burçlardır. Para konusuna da geldiğimizde maddi konularda da sezgileri güçlüdür. O yüzden iyi yatırımcılar Akrep burcundan çıkar. Harcamalarında kontrollü ama ihtiyacı olduğu durumlarda da inanılmaz savurgan ve hatta cömerttirler. Aşk hayatlarında ah işte akrepler aşkta en tutkulu burçtur. Sadıktır, derin ve bağlıdır. Ama kontrolcü ve kıskanç yapısı yüzünden ilişkileri hep buradan zedelenir. Partnerini tamamen sahiplenir. İlişkisinde her şeyi en yoğun şekilde yaşadığı için sevgisiyle maalesef boğabilir. Esprileri genellikle keskin ve zekidir. İnce ve alaylı espriler yapmayı çok severler. Akrep burcu derin, sezgisel ve tutkuludur. Onu çözmek zordur ama çözdüğünde de onu bırakmak işte en zorudur. Bu videoyu tanıdığın akreplere gönder.